Merhaba arkadaşlar, Earn to Die 2'nin 5 ya da 5. bölümle karşınızdayız. Ben Yunus, bugün tekim. Yine 10 dakika olacak. 10 dakika ne kadar sığdırırsak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Clash videosu uzun zamandır gelmiyor. Çünkü kardeşimle Minecraft çekiyoruz. Minecraft'ı herhalde bir 10-15 bölüm çekeceğiz. O arada da çünkü kardeşim de bazen oynamak istemiyor. O yüzden o oynamak istemediği zamanlarda ben Clash videosu çekeceğim. Onu da belirtmek isterim de zombinin içine ettik vallahi. Şu arkadaki şey gerçekten çok ilgimi çekti. Bir önceki videoda da sanırım söylemişim. Egzoza benziyor ama egzoz değil yani. Çok büyük. Şimdi Allah buradan çıkar. Çık hadi. Çıkarsın hadi yavrum. Hadi çıktı. Geberin geberin. Hadi bakalım. Yeah. Yeah. Yeah yeah yeah. Arkada patladı bu arada. Allah. Allah. Yok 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 yok. Allah kaldı böyle dur. Ya yak kendi tüh. Lan tıklan 12.000. Bunu çarpı. Egzoz gelişti abi. Diye. Uçuyoruz. Adana merkez patlıyor arkadaşlar. Oradan kopmadan acı son ses. Bu arada arkadaşlar kuzenimle buluşursam eğer belki vlog çekeriz. Vlog hani şey ne bileyim oyun oynanmayan videolar gibi bir şey oluyor herhalde. Şey oynarız Yunus Emre ile. Oyun oynarız da ne oynarız onu bilmiyorum. Kardeşim şişe çevirmece falan sevmez o yani eminim. Ne bileyim İskambil oynarız herhalde. Halalarım da gelir ama halalarımla hala barışmadım ben. Mobile phone. Oh yeah, takla bro. Tışk, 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 geberin geberin. O yere kapaklanar. Uuu, taklacı gençliğiz biz. Allah, uç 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 biraz daha uç. Anan anan geliyorlar. Allah. 15 1. Aha, aha. Oha bu ne lan? Dur bir.
İkili sıkıyor anasını. Abo çok güzel. Çok beğendim. Abo ne güzel. Allah, cephanemiz bitti. <laughs> Silah öyle göt gibi kaldı orada. Ay küfür ettim. Bir de arkadaşlar ben yakında Agario videosu çekeceğim. Bir ara çektim de o kötü olduğu için yollamadım. Şey yaparım ben ya. Kardeşimle, ama kuzenimle sırayla oynarız. Böyle cezalı yarışma gibi bir şey yaparız Agario diyor. Mesela en büyük olur. Cezası da ne bileyim. Tavla katını alır. Havaya uç hadi. Uçmadı lan orada. Fail. Allah kaldı böyle. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Dağ arabasına benzedi ya araba. Bu ne lan? Yarış arabası iken dağ arabasına döndü araç. Hayır geliyorlar koşan zombiler. Hop 16.000 liramız varmış. Bu ne lan? Aha şunu geliştireceğim. Oha 16.000 mi? Arkadaşlar çok üzgünüm ama izleyeceğim bunu. 16.000. Beleş para gibi bir şey ya. Bir de bunlardan arkadaşlar genelde video dışında olduğumda 9.000 3.000 lira falan veriyor. 16.000 nereden çıktı? Kafam gitti yani benim. Kaç? 16.000. Of of of. Neyi yükseltelim? Bir bunu bas. 11.000. Ana bir daha basacağım ben bunu iki kere. Benzin de full. Aslında benzin basabilirim de param bir tane basmaya bile yetmiyor. Benzin çok pahalı arkadaşlar yükseltmesi, yakıt. Allah, araba yamuldu la. Ana. Adamın kafasının içine girmişti, silah da çıktı şimdi. Arabanın arkadaşlar, arabanın üstü açık. Zombiler bazen arabanın üstüne çıkıyor hani öldürdüğümüzde ama adamı yemiyorlar. Nasıl oluyor? Adamı öldüremiyorlar. Lan takla attı ya, yanlışlıkla bastım. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni? Bu arada arkadaşlar yine annemlerin ofisindeyim. Sanırım tatil bitene, yani 2 gün kaldı aslında tatilin bitmesine. Cumartesi kaldı. Bugün aslında ya tatil bittiği için arkadaşlar bir de okul başlayınca şey olacak ya, videolarımızı ben az fazla video çekemeyeceğim. Haftada 2 video çekeceğim. Bir pazartesi çekerim, bir de cuma çekerim sanırım. Bilmiyorum yani. Ya yarın büyük ihtimalle bayağı video atacağım. 3 tane video atacağım. Bir tane Clash ya da 2 Clash, bir Earn to Die atarım. Ya da kuzenimle Deniz, bilmiyorum, bir yarışma yaparız ya.
Silahımı güçlüyüm ben. Fullledik silahı da. Sık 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 beyinlerine beyinlerine sık. Pıtı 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 pıtı. Sık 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 sık, biraz daha sık. O 19 tane daha vermemiz var. Tak tak. Tak tak uçuyorlar, beyinlerine soktum onların. Çok az cephanemiz kaldı. 8 cephane. Ay, ters çevirip vurmasını vurur diye düşündüm de vurmamış. Ay, where's your brother? Allah, silah neden sıkmıyor? Ana, 4 tane daha mermimiz vardı da. Öf, neyse, dış dış geberin. Buraya girin bir kere de. Aa, buraya girmiştik herhalde ya. Aynen, bunun sonunda böyle kapalıyor. Yok ya, buraya girmemişiz hiç. Koşan zombi geliyor. <laughs> Gitti. Ha, daha demin girdiğimiz yoldayız. Ben buraya daha demin nasıl girmiştim ya? Allah billahi unuttum. Yakıt burada tükenecek. Burada tükenecek. Burada tükendi. Hadi. Ne oğlum? Ha tamam. Bu sefer neyi güçlendirelim? Neyi güçlendirelim? Bu sefer hiçbir şey yapmayacağım. Para biriktireyim bu sefer. 186. gün. Oha, kırdım kırdım kır kır kır. Kır yavrum kır. Allah, silah gitti. Silah gitti ya. O da 10 tane mermi harcamış ya. Silah bu arabada çabuk gidiyor ya. Allah, öndeki zırh da gitti. Arabam fakir kaldı. Arkadaki egzoz kaldırıyor en azından. Deve egzoz. Aa, abi arkadaki zırh da gitti. Bir tek egzozla biz kaldık. İnşallah araba da gitmez yani. Çık çık. Lan Allah lan, dur dur. Ha, çıktı. Çık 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 çık. Çık. Ha, çıktı. Geberin geberin. Zombiler biz hani arkadaşlar arabayla çarpıyoruz zombiler. Nasıl ölüyorlar? Zaten onlar ölü değil mi? Ölmemeleri lazım yani. Hiçbir şey olmaması lazım. Kendileri yine yaşıyor yani. Ölü yaşayan bir şey mi var? Ay ben de beyin yandı. Hadi bakalım, hadi bakalım, bakalım, bakalım. Zırhı yapmak istiyorum da yakıt daha önemli.
Hayır, hayır, hayır. Füze, füze. Allah. Abi arabanın silah. Abi hiç. Arabanın silahı gitti. Öndeki kalkanı gitti. Araba söküldü. Wow, ön kaldırdım. Burunla düştük. Bir daha kaldıracağım. Bu da kaldırılmaz. Wow, tek teker gidiyoruz. Şu anda tek teker gidiyorum. Allah kaldım böyle. Zombiye smackdown yaptım da arkadaki zırh gitmesin bari. Ya abi arkadaki zırh da gitti ya. Arabanın önü yamuldu bu arada. Oha, araba sökülüyor. Aracın motoru. Burada takla atmayı deneyeyim mi lan burada? Yok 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 manyak. You brother. Yeah. Yeah. Oo, kaza yaptık. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Eğer Earn to Die videosunun gelmesini istiyorsanız like butonuna çökün arkadaşlar. Çok istemiyorum, 100'ü geçsin yeter yani. Fazla istemiyorum. Kuzenimle de Earn to Die videosu çekeceğiz. Minecraft çekeceğiz. Kardeşimle çekiyorum zaten. Kardeşimle oynuyorum. Bir de arkadaşlar kardeşimle biz bir şey yaptık ya. Unuttum ya. Mob, hani mob öldürme yeri yaptık. Onu da gösteririz bir sonraki videoda. Bugünlük bu kadar. İyi günler. Hoşça kalın.